Evet, ne yapıyoruz?
Ee, şimdi, şimdi ee,
Asilay ve Miray'la sayıları öğreniyoruz.
evet, sayıları.
Anaokulunu bitirdi Miray. Bitirmek üzere yani bu karnesini alacak anaokulundan sonra birinci sınıf olacak seneye.
Evet.
Miraycığım, sayıları biliyor musun?
Efendim. Evet.
Say bakalım.
On.
Birer birer say kızım.
Anne hangi sayıda duracağım?
Birer birer ona kadar bir say.
On. On.
Birer birer. Birden başla ona kadar say.
Bir. İki. Üç. Dört. Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Dokuz. On.
Şimdi Asilay bir saysın. Say aşkım.
Üç.
Bir, iki,
Bir. İki. Üç. Dört.
beş. Devam et annem. beş, altı,
Beş. Altı. Yedi. Sekiz. Üç.
dokuz, on. Peki Miraycığım. Şimdi sen seneye birinci sınıf olacaksın ya. on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmışları nasıl yazıldığını bir öğren-, öğrenelim önden.
Tamam.
Olur mu?
Olur.
Biz biraz pratik yaptık şimdi.
Evet.
Şimdi ben sana sayı söyleyeceğim.
Kağıtta. Arkasına da önceden yapmıştık ama şimdi yaptık.
Tamam.
Onu da ben yanlış.
Şimdi ben sana sayı söyleyeceğim. Sen parmaklarını sayıp bana o sayıyı yazacaksın.
Tamam.
kırk.
Kırk.
kırkı nasıl bulduğunu da anlat.
On.
Yirmi.
Yirmi. Otuz. Kırk.
Evet. kırkı buldun. Kaç parmakta kırkı buldun?
Kırkı bulduk. Dört.
O zaman kırk nasıl yazılır?
Kırk. Dört ve sıfır.
Yazalım. Asilay sen de yaz.
Oy. Hadi
Abladan bak aynısını yaz.
Dört müydü ya?
Hı hı.
Yaptım.
yetmiş. Kalemini bırak.
Yetmiş tamam.
Hızlıca say.
On.
yirmi.
Yirmi, otuz, kırk, elli, altmış,
yetmiş.
Şimdi maç.
yetmiş.
Peki yetmişi yaz hemen.
Anne maç sayıyor mu?
Tamam.
Yedi.
Sırasına da gelecek.
Yedi.
Evet, say bakalım.
Yedi ve sıfır.
On, iki, üç, dört.
Yanlış saydın.
Yaz bakalım sen de aynısını. Hayır Miraycığım, o da o yaşına göre doğru sayıyor. Sen de ablaya bak, aynısını yaz. Miraycığım söylüyorum.
Söyle.
otuz.
Otuz. On. On. Dokuz. Ay. Doğru mu dokuz?
Hayır, dokuz değil.